Molekül demiştik. Biz glikoz molekülünü bir evreye sokuyorduk. Biz bu evremizin ismini kimdir diye sana sordukları zaman diyorsun ki hocam biz bu evreye glikoliz demiştik. Glikozu glikoliz evresine soktuğumuz zaman kaç ATP harcamam gerekiyordu? 2 ATP harcıyorduk. Harcadığımız zaman glikoliz evresinde glikoz aktifleşiyordu. Sonrasında bizim NAD'larımız vardı hatırlıyorsun. 2 tane NAD molekülü geliyor. Hidrojenleri alıyor. Yükseltgenerek ne, indirgenerek neye dönüşüyorlar? 2 NADH moleküle dönüşüyorlar. Ardından benim glikoz molekülüm glikoliz evresi sonucunda burayı 3x'te izleyebilen arkadaşım sıkıntı yok, hiç problem değil. 2 tane kim oluşuyor? Söyle bakayım bana, piruvat molekülü oluşuyor. 3'er karbonlu. Burada da biz ATP üretimi yapıyor muyduk diye sana soruyorum. Diyorsun ki evet hocam biz burada ATP üretimi yapıyorduk. Sarı renk hiç gözükmediği için daha farklı bir renk. Şuradaki turuncuyu seçmek istiyorum. Mor rengi seçmek istiyorum. Burada 4 tane ATP üretiyorduk. Bu 4 tane ATP'yi enzimler yardımıyla yaptığımız için substrat üzerinde fosforilasyon üretiyorduk. Sonrasında bizim yolumuz iki şekilde ayrılıyor. Ya hocam ne olacak? Fermentasyona gideceğim. Ya hocam mitokondrinin içerisine gireceğim bildiğin üzere. Önce fermantasyon yapalım. Sonraki evremizin ismini sana sorsam diyorsun ki hocam bu evremizin ismi son ne? Ürün evresi diyoruz. Doğru mudur? Son ürün evresi yazdım. Burada şu oluyordu hatırlayalım. Benim NADH'larım vardı. Kaç tane? 2 tane. 2 NADH'ım geliyor. Hidrojenleri veriyorlar. Yükseltgenip geri gidiyorlar. Nereye? Glikolize dönmeleri gerekiyor. 2 NADH'ım geldi. NAD'a dönüştüler. Hocam bundan sonra oluşan olan şey neydi? Ya sen bana söyle. Biliyorsun 2 tane etil alkol açığa çıkıyor. 2 etil alkol. Bir de açığa bir şey çıkıyordu biliyorsun. 2 tane karbondioksit çıkıyor. 2 olması önemli değil. Karbondioksit çıktığını bilsen yeterli. Ya da 2 tane laktik ne çıkıyor? Asit açığa çıkıyor. Bak gördüğünüz üzere bütün bu tepkimeler hücrenin neresinde diye sana soracakları zaman diyorsun ki bütün bu tepkimeler hücrenin sitoplazmasında oluyor. Bu çizdiğimiz özet nedir dersek hocam fermantasyon çeşitlerini ifade ediyor. Eğer sen oksijenli solunum yapıyorsan aşağı mitokondride geçmek zorundasın. 2 tane piruvatımız geliyor hocam buraya. Hemen yazalım seninle beraber. 2 piruvatımız. Ne olacak söyler misin bana? İçerisinden karbondioksit çıkartacaklar. Karbondioksit çıkarttıkları zaman bunları tutmaya gelen arkadaşlarımız vardı. Kim nerede hocam? Mavi renkle yazmak istiyorum. NAD molekülleri geliyor. NAD'lar hidrojenleri alıyorlar. Kime dönüşüyorlar? 2 tane NADH'a dönüşüyorlar. İndirgeni olduklarını bilmeni istiyorum hocam. Sonra benim piruvat molekülüm şurada bir şeye dönüşüyor. Kime dönüşüyor dersek 2 tane 2 karbonlu asetil koenzim A. Bu molekül bizim için kıymetli olduğunu söylemiştim hocam. Onu da şöyle ne yapmak istedim? Senin için şöyle biraz daha küçültüp kalemimizin kalınlığını böyle üzerine ne yapmak istedim? Turuncu renkte göstermek istedim. Sonra asetil koenzim A 2 karbonlu bir bileşiğimiz. Buna eşlik eden 4 karbonlu bir bileşiğimiz var. İsmi OAA diye geçiyor. Bu OAA molekülüyle 4 karbonlu bileşiğimizle 2 karbonlu asetil koenzim A'mız birleşiyor. 6 karbonlu özel bir bileşik oluşuyor. Biz buna ne ad veriyoruz? Sitrik asit ismini vermiştik. Hatırla. Bu sitrik asit molekülü oluştu. Çok güzel. Bunu da üstünü sarı renkle böyle boyamak istiyorum. Bunu da çizmek istiyorum turuncu rengimle. Bu sitrik asit molekülüm dönüyor dolaşıyor, dönüyor dolaşıyor. Tekrardan OA'ya dönüşecek. Bu tepkimelerde ne olacak diye sorarsak hocam söyleyelim. Burada hocam 4 tane karbondioksit açığa çıkıyor. Buradan 6 tane NADH molekülü elde ediyoruz. 2 tane FADH molekülü elde ediyorsun. FADH 2 diye yazıyoruz. Bir de hocam unutmayalım. 2 tanecik ATP elde ediyoruz. ATP'yi alt tarafta senin için ne yaptım? Farklı renkle yazmak istiyorum. ATP'nin olduğu yerler bizim için kıymetli olduğu için 2 tanecik ATP burada üretilir. Substrat üzerinde fosforilasyon diye yazı verdim hocam. Buradaki tepkimemizin döngümüzün ismini sana sordukları zaman diyorsun ki bu döngümüzün ismi Krebs döngüsü diyorlar. Krebs döngüsü prokaryotların neresinde? Hocam sitoplazmasında, prokaryotlarda sitoplazmada, ökaryotlarda nerede? Mitokondrinin matriksinde oluyor dedik hocam. Ardından ne oluyordu? Geldik hocam son kısmımıza. Hemen şöyle siyah kalemimi aldım. Yazıyorum evremin ismi elektron taşıma sistemi. Burada ne var? 10 NADH'ım var. Doğru mudur hocam? Kaç tane FADH'ım var? 2 tane FADH molekülüm var. FADH 2 diye yazıyoruz. Bunlar yükseltgeniyorlar. Hidrojenleri veriyorlar. 10 NAD kaç olarak kaç tane FAD olarak gidecekler? 10 NAD. 2 tane de FAD olarak geri dönecekler. Bu moleküllerimiz hidrojenleri verdikleri için yükseltgendiler. Buraya özel bir molekülümüz var. Kim hocam? Oksijen molekülü. Oksijen molekülü bu NADH'ın ve FADH'ın taşımış olduğu hidrojenlerle birleşiyor. Şıp diye ne dönüşüyor? Suya dönüşüyor hocam. Suyu da böyle turuncu renkte boyamak istedim. Burada toplamda kaç ATP elde ediyorduk diye sorarsak hocam 28 tane ATP elde ediyorsun. İndirgenme yükseltgenme tepkimeleriyle yaptığımız için oksidatif fosforilasyon diye ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz kıymetli dostum. Bu tepkime prokaryotlarda nerede diye sorarsak söyle bana. Prokaryotlarda hocam mecbur hücre zarı kıvrımında oluyor. Hücre zarı kıvrımında oluyor. Hücre zarı kıvrımı diye yazdım. Kıvrımı. Biliyorum sıkıldın. Ben de sıkıldım.
Ökaryotlarda nerede oluyor diye sorsak hocam, mitokondride krista adını verdiğimiz o parmak şeklindeki çıkıntılarda oluyor. Aha da Semih hocam sana bu görmüş olduğun şekli şu şekilde özetledi.